Aslında Tezer Özlü'nün Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabında yaptığı gibi, yani bu üç yazarın mezarını ziyaret etmesi gibi ben de Tezer Özlü'nün yaptığının aynısını Tezer Özlü'nün kitaplarıyla yaparak Tezer Özlü'nün mezarına gelmiş bulundum. Bir bakıma böyle edebiyat aslında kendi içerisinde oyunlarla bezeli bir şeydir arkadaşlar. Zaten biz de bu kanalda yıllardır bunu katmaya çalışıyoruz kendimize. Merhaba arkadaşlar. Eğer Tezer Özlü kitaplarını hangi sırayla okumalıyız ya da Tezer Özlü'nün kitaplarını okurken nelere dikkat etmeliyiz diye soruyorsanız doğru videodasınız demektir. Neden böyle bir mekanda olduğumu birazdan çok iyi anlayacağınızı düşünüyorum. YouTube'da bu konuda ilk kez böyle bir okuma rehberi yapan kişi olmak istedim aslında buraya gelip. Ben böyle sakinleşmek istediğimde, böyle kafam yoğun olduğunda, hayatım böyle çok böyle sıkıcı geldiğinde böyle sakin yerlere, kimsenin olmadığı yerlere gitmeyi severim. Aslında Tezer Özlü'nün hayatıyla, Tezer Özlü'nün yazdığı kitaplarla da böyle bir bağlantı kurmak istediğim bir yerdeyim şu an. Evet arkadaşlar, aslında Tezer Özlü'nün kitaplarını okuyan arkadaşlar biraz daha iyi biliyordur. Fakat Tezer Özlü tam bir Kafka, Svevo ve Pavese'nin hayranıydı. Benim de şu an aslında yanımda Kafka, bu Svevo ve Pavese'nin aslında kitapları var ve bu kitaplarla birlikte, yani Tezer Özlü'nün Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabında gittiği Kafka'nın mezarı, Svevo'nun mezarı, Pavese'nin mezarı gibi ben de gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an Tezer Özlü'nün mezarının yanındayım. Sizin de selamınızı ileteyim dedim bu şekilde. Ayrıca aslında Tezer Özlü'nün Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabında yaptığı gibi, yani bu üç yazarın mezarını ziyaret etmesi gibi ben de Tezer Özlü'nün yaptığının aynısını Tezer Özlü'nün kitaplarıyla yaparak Tezer Özlü'nün mezarına gelmiş bulundum. Bir bakıma böyle edebiyat aslında kendi içerisinde oyunlarla bezeli bir şeydir arkadaşlar. Zaten biz de bu kanalda yıllardır bunu katmaya çalışıyoruz kendimize. İşte Tezer Özlü burada yatıyor. Şu an bedeni yanımda. Yani onun bedeninin yanında belki de o bizi duyuyordur şu an, bu dediklerimi duyuyordur. Bunlar beni güzel hissettiren şeyler oluyor diyebilirim arkadaşlar. Normalde okuma rehberlerim dümdüz olur. Yani evde bir video başlar, sonra yine evde bir video biter. Bayağı sıradan videolarım vardır yani o konuda. Ama Tezer Özlü'ye özel olarak Tezer Özlü'nün başkaldırıvari karakterinden etkilenerek aslında onun yaşamının ucundan başlamak istedim bu videoya ve genelde YouTube izleyicileri işte ilk dakikalardan itibaren yavaş yavaş çıkmaya başladığı için sonlara koymak istemedim bu kısmı. Çünkü bu kısım benim için çok değerliydi. Ve şu an Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabından size bir alıntı okumak istiyorum bu videodaki fikrime dair. Kendine yaşamın sonunu başlangıç yaptın diyorum diyor burada Tezer Özlü ve ben de bu videonun sonuna yolculuk ederken, yani siz de şu an izlerken aslında videonun ucuna yolculuk ediyorsunuz ve Ben de aslında Yaşamın Sonuna Yolculuk kitabını bu videonun başlangıcı yapmak istedim diyebilirim bu kitapla birlikte. Ayrıca arkadaşlar hazır buradayken size bir tane daha alıntı okumak istiyorum. Çünkü Tezer Özlü bu dünyada çok huzur bulmuş bir insan değildi. Hatta ülkesindeki siyasi karışıklıklardan, kaoslardan dolayı sürekli gitmek isteğiyle yanıp tutuşan bir yazardı. İşte bu konuda tam olarak Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabının 37. sayfasında bir alıntı var arkadaşlar. Nereye gömüleceğim beni hiç ilgilendirmez. Ölü gövdemin ne olacağını düşünmek bile istemem. Toprakla mı, suyla mı birleşeceği yoksa kül mü olacağı diyorum şeklinde bir alıntısı var. Bence Tezer Özlü şu an dünyada en huzur bulduğu zamanı yaşıyor olabilir arkadaşlar. O yüzden bu huzurlu bedeninin yanında böyle bir video girişiyle başlamak istedim diyebilirim size. Yani dediğim şey şu ki arkadaşlar, bu videoyu izleyen bütün insanların yaşamının ucu da burada sonlanacak. İşte burada böyle harika bir mekan görüyorsunuz. Dediğim gibi ben bu Aşiyan Mezarlığı'na daha öncesinde de gelmiştim. Türk Edebiyatı'nın en iyi şairlerinin şiirlerini okumuştum. Ama Tezer Özlü'nün kitaplarını okuduktan sonra neden bu sefer ona özel bir böyle bir ziyaret de gerçekleştirmeyeyim dedim. İşte burada onun kitaplarıyla birlikte bu videoyu siz izlerken ben de bir yandan video çekmediğim sıralarda onun kitaplarından çizdiğim alıntıları okuyup burada harika bir enerjinin yanında kendimi çok daha iyi hissedeceğim diye düşünüyorum. Ayrıca biz bu kitapları Alıntılarla Yaşıyorum kitap okuma grubunda da okuyup tartıştık geçen aylarda. O yüzden bu kitapları okuyup böyle bir yere bizzat gelmemin de faydalı olacağını düşündüm kendi adıma. Çünkü edebiyat ve yaşam aslında bir dengede olmalı arkadaşlar. Biz tamamen kitapları okuyabiliriz, kurgu gerçekliğe maruz kalabiliriz. Fakat yazarların yaşadığı yerlere giderek, onların bulunduğu yerlere giderek aslında Tezer Özlü'nün bu Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabında yaptığı gibi yazarların mezar ziyaretlerini de yaparak bence o kitapları çok çok daha iyi nasıl diyeyim, içselleştirebiliriz diye düşünüyorum. Videonun bundan sonraki kısmı bildiğiniz klasik alıntılarla yaşıyorum. Ev videosu şeklinde olacak. Videonun bundan sonraki kısmında da Tezer Özlü'nün kitaplarını hangi sırayla okuyabileceğinizi çok daha rahat anlayabilirsiniz. Ben burada da söyleyeyim, Çocukluğun Soğuk Geceleri kitabından başlayıp sonrasında videonun ilerleyen kısımlarında dediğim gibi bu sırayı uygulayabilirsiniz kendinize.
Tezer Özlü'nün mezarını ziyaret ettikten sonra videonun geri kalan kısmına evde devam ediyoruz arkadaşlar. Kanalımı hala buraya kadar izleyen arkadaşlardan, yani bu videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlardan hala kanalıma abone olanlardan biri değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Çünkü birazdan gerçekten Tezer Özlü'nün bu hayatına sığdırdığı birkaç kitabı da olsun daha iyi anlayabilmek için çok güzel bilgilerden bahsedeceğim size. Şimdi öncelikle bir dönem değerlendirmesi yapmak istiyorum. Çünkü benim tarzımı zaten bugüne kadar benim kanalıma abone olup beni takip eden arkadaşlar çok iyi biliyorlardır. 1945 zamanlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü Tezer Özlü 1943'te doğuyor arkadaşlar. Ben her zaman okuduğum yazarın gözlerinden dünyaya bakmayı seven bir okurum diyebilirim. İçerik üreticiyim. Yani Tezer Özlü'nün 1943'te doğduğunu düşündüğümüzde tamamen 2. Dünya Savaşı sonrası toplumlarında o savaşın etkilerini yaşamış insanlardan biri olduğunu söyleyebiliriz aslında Tezer Özlü'nün de. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra insanlar kendi dürtülerini, kendi isteklerini, kendi ihtiyaçlarını aramak için bit kuşağı olsun, hippilik olsun, doğalcılık olsun bunun gibi şeylere aslında kendilerini götürdüler diyebilirim. Bunları niye söylüyorum? Çünkü 1945 yılına kadar bir karşı çıkış edebiyatı yokken 1945'lerden sonrasının edebiyatı genelde yeraltı edebiyatı, postmodern edebiyat bunun gibi başkaldırı ve karşı çıkış temalarını içeren eleştiri türlerinden ibaret oluyor arkadaşlar. Yani aslında Tezer Özlü'nün bütün kitaplarında görebileceğimiz ve hayatında da sürekli içinde barındırdığı bu gitmek duygusunu bu ülkeye ve bu dünyaya karşı bir başkaldırı olarak görmemizi tavsiye ediyorum. İşte bunun sebebi de, yani Tezer Özlü'nün başkaldırmasının, karşı çıkmasının sebebi de 1945 yıllarından sonra ürünlerini vermiş olmasıdır diyebilirim aslında. Ayrıca dünya böyle fakat Türkiye'de de o zamanlar tam bir kaos hakim. Her zamanki gibi sağ ve sol çatışma içerisinde. 1960 yıllarında 27 Mayıs darbesi oluyor. 1961'de Adnan Menderes asılıyor. 1971'de 12 Mart muhtırası var. 1972'de Deniz Gezmiş gibi 3 fidan asılıyor, devrimciler asılıyor. Yani devrimciler komünistlerle işte iktidarlar bayağı hani bayağı kanlı bıçaklı çatışma içerisindeler. Ve 1980'de de zaten pek çoğunuz biliyordur 80 yani 12 Eylül darbesi var. Yani aslında Tezer Özlü 37 yaşına gelene kadar gençliğinin hepsini bu siyasi olayları görerek tamamen kaos içinde bir ülkeyi yaşayarak geçirmiş. İşte bence bir yazarı anlamanın yolu da bu o dönemdeki siyasi olayların bilincini kazanmak olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Benim genelde okuma rehberlerim kronolojik olur ama ben de Tezer Özlü'nün başkaldırı ve karşı çıkış düşüncelerinden etkilenip Kendi okuma rehberlerime bir başkaldırıda bulunmak istiyorum arkadaşlar. Bunu bir de Oğuz Atay'ın videosunda yapmıştım. Hatta Türk Edebiyatı'nda Oğuz Atay'la Tezer Özlü'yü çok çok yakın buluyorum diyebilirim. Aynı dönemlerde yaşamalarına rağmen yollarının kesişmemiş olması beni her zaman şaşırtan bir şey olmuştur. Arkadaşlar bu videoyu bundan sonra kapatan arkadaşlar oluyor genelde. İlk dakikaları izleyip kapatan pek çok arkadaşımız oluyor. O yüzden eğer Tezer Özlü'yü sevmek ve ondan gerçekten etkilenmek isterseniz onun otobiyografik roman diyebileceğimiz Çocukluğun Soğuk Geceleri kitabından okumaya başlayabilirsiniz. Ben bu kitabıyla Tezer Özlü'yü sevdim. Normalde ilk yazdığı öyküler falan bu değil ama bence bir yazarın hani otobiyografik romanını okumak ona en uygun başlangıçlardan biridir. Ondan sonrasında da yine bu kitabı severseniz, size hitap ettiğini düşünürseniz Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabında da Tezer Özlü'nün Kafka'nın, Svevo'nun, Pavese'nin mezarlarını ziyaret etmesini okuyabilirsiniz. Aynı benim Tezer Özlü'nün kitaplarını alıp Tezer Özlü'nün mezarını ziyaret etmem gibi Tezer Özlü de bu kitabında en sevdiği yazarların yaşadığı yerleri ve mezarları ziyaret ediyor. Eğer ki bu kitapları da sevmişseniz ondan sonrasında videonun geri kalan kısımlarında size önereceğim diğer kitaplara da bir şans vermek isteyebilirsiniz. Şimdi Tezer Özlü'nün kitaplarını okurken dikkat etmemiz gereken yönlere, nelerden beslenebileceğimiz yönüne geçeceğim arkadaşlar. Fakat size benim çok sevdiğim bir yeraltı edebiyatı kitabı olan Irvine Welsh'in Trainspotting adlı kitabından bir alıntı okumak istiyorum. Ben bunu yeraltı edebiyatı videomda da söylemiştim bu alıntıyı. Çünkü eğer yeraltı edebiyatı kitabı okuyacaksanız, postmodern bir edebiyat okuyacaksanız, Tezer Özlü okuyacaksanız, Oğuz Atay okuyacaksanız bunun gibi alıntılar o dönemi anlatan çok çok iyi isabetli alıntılar oluyorlar arkadaşlar. Tabii ki de direkt olarak Tezer Özlü'nün kitaplarıyla alakalı gönderme yapılmış bir alıntı değil fakat bence bu alıntıyı anlamak, o zamanın toplumlarını, özgürleşmek ve kendi dürtülerini keşfetmek için kendi yolculuklarına çıkan insanları anlamak için çok büyük önem teşkil ettiğini düşünüyorum. Bu arada biraz küfürlü bir alıntı, ben bunları sansürleyip yapacağım, yine söyleyeceğim. Şöyle demiş Trainspotting'de Welsh 38. sayfada. Sosyalistler sürekli yoldaşlarından, sınıfından, sendikandan ve toplumundan söz ediyorlar. Ditmişim bütün bunları. Sağcılar patronlarından, ülkenden, ailenden söz ediyorlar. Onların ta ağzına koyayım. Ben varım, ben. Simon David Williamson, bir numara. Dünyaya karşı ve sonuç baştan belli. Bu kadar kolay bu iş. Hepsinin ağzına koyayım. İşte bu alıntıda arkadaşlar bir insanın siyasileri eleştirmesiyle, patronları eleştirmesiyle, yani sol kesimi, sağ kesimi hepsini eleştirmesiyle kendisini, sadece kendi benliğini ortaya koymasını görüyoruz bu alıntıda.
İşte bu alıntı aslında Tezer Özlü'nün kitaplarında da kendi benliğini ortaya koymasını kesinlikle tam olarak karşıladığını söyleyebilirim. Çünkü Tezer Özlü de aslında ne sağcı ne de solcuydu. Tamamen kendi benliğini ortaya koyan bir yazardı diyebilirim arkadaşlar. Ve dediğim gibi eğer Tezer Özlü'yü sevmek için, onu gerçekten kendinize katmak için bence okuyabileceğiniz en uygun kitap Çocukluğun Soğuk Geceleri kitabı. Zaten bu hani 1-2 günde bitirebileceğiniz çok ince bir kitap. Aynı zamanda kendi çocukluk anılarını, kendi annesini, kendi kardeşini de görebileceğiniz, okuyabileceğiniz bir kitaptır. Eğer Tezer Özlü'nün kullandığı kısaltmaları bilmiyorsanız Süm onun kız kardeşi demek, Günk onun en yakın arkadaşı Gönenç demek, Bunni babaanne demek. Bunları bilmeniz sizin için daha iyi olacaktır bu kitabın serüveninde. Tezer Özlü'nün her zaman olan özelliklerinden bir tanesi de mekanlara çok hakim olması ve çocukluğunu aslında mekanlarla hatırlaması da bende bir tane kitabı hatırlatıyor arkadaşlar. Gaston Bachelard'ın Mekanın Poetikası adlı kitabında bu tür çocukluk anılarının ev mekanı ile birleşmesi konusunda çok güzel bir yorum yapılmıştır. Hemen okuyorum. Anılar hareketsizdir. Mekansallaştırıldıkları ölçüde sağlamlaşırlar. İşte bu gerçekten çok önemli bir alıntı arkadaşlar. Eğer bir kitabı bir yazar okuyorsanız ve o yazar sizin çeşitli anıları çeşitli mekanlarla oluşturmaya devam eden bir yazarsa, mesela işte Oblomov kitabında Oblomov'un rüyasında Oblomovka köyünü hatırlamasını görüyoruz. Didem Madak'ın şiirlerinde çocukluğunu annesiyle ve eviyle birlikte hatırlamasını görüyoruz. Marcel Proust'un Kayıp Zaman İzinde serisinin başında Combray mekanını görüyoruz. O yüzden arkadaşlar Tezer Özlü'nün de çocukluk anılarını ev mekanıyla hatırladığını ve anılarını böyle hareketli hale getirdiğini öncelikle bilmenizi tavsiye ederim kesinlikle. Aynı zamanda Tezer Özlü'nün kitaplarında pek çok cinsellik temasının olduğunu, bu tür insanların dürtülerini aramasının kitaplarında pek çok kez geçtiğini görebilirsiniz. Zaten ben videonun evde geçen kısımlarının başlarında bunun nedenini söylemiştim. İkinci Dünya Savaşı sonrasındaki toplumlarda ve bireylerde cinsel dürtülerini keşfetme mücadeleleri başlamıştır. İşte o yüzden yeraltı edebiyatı kitaplarında o kadar çok cinsellik teması vardır. İşte o kadar çok uyuşturucu, alkol, bunun gibi şeylere yönelim vardır. Tezer Özlü'nün kitaplarında neden cinsellik arayışının olduğunu, tutkuların ve dürtülerin, insanların bu kadar şeyleri nasıl elde etmeye çalıştığının mücadeleleri vardır diyebilirim bu kitaplarda kesinlikle. Bu kitabı severseniz Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabından devam edebilirsiniz. Aslında ben çok ilginçtir, hani bu Tezer Özlü'nün bu kitabını okumadan önce ben de kendi sevdiğim yazarların mezarlarına gidiyordum. Yani Ahmet Hamdi Tanpınar'a gittim, Orhan Veli'ye gittim, Turgut Uyar'a gittim, Oğuz Atay'ın mezarlarına gittim. Hatta bunların videolarını da paylaştım kanalımda.
Ve bu kitapta böyle bir şeyle karşılaşmış olmam beni gerçekten çok ayrı bir şekilde vurdu. Çünkü ben de ölüm hakkında konuşmayı ve düşünmeyi, tefekkür etmeyi çok seven bir okurum. Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabında da aslında Tezer Özlü en sevdiği yazarların yaşadığı yerlere ve mezarlara gitmiş olsa da bence kendi yaşamının bir ucuna yolculuk yapmayı deneme olayıdır bu aslında bu kitap. Ben öyle düşünüyorum. Zaten Ferit Edgü ve Leyla Erbil de aslında bunlara yakın düşünüyor arkadaşlar. Ve kitabın ismi de yine aslında çok sevdiğim bir kitap olan Gecenin Sonuna Yolculuk kitabından geliyor. Ferit Edgü ile olan mektuplaşmalarında Ferit Edgü bu kitabın temasını Gecenin Sonuna Yolculuk kitabına çok benzettim diyor. O yüzden bunu Yaşamın Ucuna Yolculuk şeklinde değiştirelim diyor basım sırasında. Çünkü Ferit Edgü Tezer Özlü'nün kitaplarını basan ve onunla ilgilenen bir yayıncı aslında o zamanlarda. O yüzden bu kitabın adı da böyle güzel bir hikayesinin olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ve size bu kitap konusunda söylemek isteyeceğim şey aslında Tezer Özlü'nün gitme dürtüsünün kendisini başka benliklere götürmek istemesinden de kaynaklandığını söyleyebilirim. Bu konu arkadaşlar yine 45 yıllarından sonra ürünlerini vermiş olan Ahmet Hamdi Tanpınar'ın kitaplarında da bulabileceğimiz bir şeydir aslında. Tanpınar'ın kitaplarındaki insanlar da sürekli bir mekandan başka bir mekana geçer ve aslında bu şekilde benliğini de değiştirecek bir şey yapmış olur. Çünkü mekanları değiştire değiştire insanlar kendi benliklerini de değiştirmiş oluyor. İşte Yaşamın Ucuna Yolculuk kitabındaki Tezer Özlü'nün bu sürekli gidişi, sürekli kaçışı da yeraltı edebiyatındaki kaçışı, gitmeyi ve Tanpınar'ın kitaplarındaki bu mekan değiştirmenin benlik değiştirme yoluna çıktığını gösteren şeylerden oluyor diyebilirim size. Aynı zamanda bu kitapların içeriği hem Friedrich Nietzsche'nin felsefesine hem de Kierkegaard'un da felsefesine benzediğini söylemem gerekiyor. Çünkü Soren Kierkegaard'un da felsefesinde topluma ne kadar çok tepki gösterirsen iç benliğine de o kadar çok dönersin şeklinde bir düşünce vardır. Yani Kierkegaard'un varoluşçuluğunda da tam olarak Tezer Özlü'nün kitaplarını yansıtan bir düşünce olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Friedrich Nietzsche'nin de bu bütün kokuşmuş ahlaki ve samimi olmayan değerleri eleştirme düşüncesinin Tezer Özlü'nün de kitaplarında yer bulduğunu söyleyebilirim arkadaşlar size. Hatta eğer bu kitabı bir gün okursanız beni hatırlayın. Çünkü bu kitabın 57. sayfasında gerçekten de hayatımda okuduğum en böyle iğneleyici, etkileyici, etkileyici satırlar olduğunu söyleyebilirim. Lütfen bir gün bu kitabın 57. 58. sayfalarını okuyun arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki önerilerim genelde opsiyonel olacak. Fakat eğer bu iki kitabı sevmişseniz bu bir dahaki önerdiğim kitapları da sevmemeniz için hiçbir neden göremiyorum. Çünkü eğer bu iki kitaptan sonra da şöyle bir hikayelerini okumak isterseniz Tezer Özlü'nün Eski Bahçe ve Eski Sevgi şeklinde bütün hikayelerinin toplandığı bir derleme kitap var arkadaşlar.
Bu kitapta da aslında hem 80 darbesi zamanlarında Tezer Özlü'nün ülkesi hakkında düşündüklerini, hem bu benlik ve gitme isteğini, hem işte varoluşsal boşluğunu, hem cinsellik atıflarını, yani aslında Tezer Özlü'nün böyle dert edindiği konuların hepsini nokta atışları şeklinde hikayelerde yakalayabileceğimiz güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de bu iki kitabı geçen bir kitap olmuyor bu arada, onu da söyleyeyim. Çünkü bu iki kitapta çıtayı o kadar çok yukarı taşıyor ki Tezer Özlü. Profil fotoğrafımda şu an bütün erkek kafalarının, yani yazarların bulunduğu bir profil fotoğrafım var biliyorsunuz ki. Bu profil fotoğrafında sadece kadın yazar o bu oldu şu an. Tezer Özlü oldu. Bence onun da baş kaldırısına ve karşı çıkışına yakışır bir durum olduğunu düşünüyorum bunun. Bu üç kitabı da okuyanlar için artık mektuplar kitaplarını kesinlikle önerebilirim arkadaşlar. Özellikle de Her Şeyin Sonundayım adlı Ferit Edgü ile olan mektuplaşmalar beni gerçekten çok etkiledi. Çünkü Ferit Edgü ile Tezer Özlü arasında o kadar güzel bir edebi dostluk var ki hem kendi seviyelerini çok iyi biliyorlar hem de ikisi de kitaplara sığınmış insanlar aslında. Tezer Özlü de bu yaşamdan umduğunu bulamayıp kitaplara ve onların yazarlarına, roman kahramanlarına sığınıyor ve Tezer Özlü ve Ferit Edgü'nün mektuplaşmalarını da yine kesinlikle okumanızı öneriyorum arkadaşlar. Aynı zamanda Leyla Erbil ile olan mektuplaşmalarını da okuyabilirsiniz arkadaşlar. O kitabında da genelde Türk Edebiyatı'nda o zamanlardaki belirli yazarlar üzerinden yorumlarını da söylüyor bu iki kişi. Sadece baş harflerini vererek. En çok ilgimi çekenlerden biri bu olmuştu. Aynı zamanda yine Leyla Erbil ile Tezer Özlü arasında da çok samimi bir muhabbet olduğunu görüyorsunuz. Yani mektuplaşma genelde eskiden kalan bir geleneğimiz. Artık mektuplaşma gibisinden şeyler olmuyor maalesef ki ama bu iki kitabı okuyarak kendinize çok güzel duygusal anlar yaşatabilirsiniz. Eğer bunları da okuduysanız Tezer Özlü'nün bu sefer de Kalanlar kitabını okuyabilirsiniz. Bunda da genelde Tezer Özlü'nün anılarının ve günlüklerinin bulunduğu çok güzel yazılar var. Hem de Kalanlar kitabının ön sözü Ferit Edgü tarafından yazılmış, hem de onun tarzında yazılmış. Gerçekten bugüne kadar bir yazar için yazılmış en iyi ön sözlerden birini okuyacağınızın garantisini verebilirim Kalanlar kitabının başında. Sonrasında da Kafka, Zweig, film festivalleri, kitap fuarları, sinema yazıları, bunun gibi ekstra yazılar konusunda Yeryüzüne Dayanabilmek İçin adında yine güzel bir kitabı var Tezer Özlü'nün. Bu kitaplar arkadaşlar kurgu kitaplar değiller. Yani roman, öykü gibi kitaplar değiller. Tamamen deneme ve yazılarının barındığı kitaplar bunlar. Eğer ki Tezer Özlü'yü gerçekten fazlasıyla tanımak, işte kitap zevkini, onun film zevkini tanımak için daha fazla bilgi öğrenebileceğiniz kitaplar olduğunu söyleyebilirim bunun. Eğer tam bir böyle Tezer Özlü tutkunu olmak istiyorsanız Yeryüzüne Dayanabilmek İçin kitabının da önemli bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Ve en son olarak da artık bir biyografi kitabıyla bu serüveninizi taçlandırabilirsiniz. Tezer Özlü'ye Armağan adında güzel bir kitap var arkadaşlar ve bu kitabında hem onun kız kardeşinin yazdığı güzel bir biyografi yazısı var, hem de Tezer Özlü öldükten sonra onun hakkında yazılan yazılar, İşte Tezer Özlü hakkındaki düşünce yazıları, onun kitapları hakkındaki eleştiriler, bunun gibi şeylerin hepsini toplama bir şekilde bulabileceğiniz güzel bir biyografi kitabı olduğunu düşünüyorum bu Tezer Özlü'ye Armağan kitabının. Mesela Yusuf Atılgan kitapları konusunda yazılmış Yusuf Atılgan'a Armağan konusunda yine çok güzel bir kitap da var bu şekilde. Bence bir yazarı çok çok daha iyi anlamanın yolu onun hakkında biyografi kitapları okumaktan geçiyor arkadaşlar. Ben de Tezer Özlü'nün bütün kitaplarını okuduktan sonra böyle bir video yapmasam olmazdı. İşte aslında bu Tezer Özlü'nün mezarında okuduğum alıntı olan kendimi yaşamın sonunu başlangıç ettim şeklinde bir alıntı okumuştum ya. İşte ben de aslında bu videoya Tezer Özlü'nün ölümünden başlayarak onu tekrar böyle sanki yaşatmak istedim bu videoda ve siz de bu videonun sonuna yolculuk etmiş oldunuz arkadaşlar bu videoyu izlerken. Biz bu kitapları aslında Alıntılarla Yaşıyorum kitap okuma grubumun Mart ayında da konuşmuştuk arkadaşlar. O yüzden kitap okuma grubumuzda hep bu tür farklı türlerden kitapları da okuyup tartışmaya devam edeceğiz yıllar boyunca. Bunu da söyleyeyim dedim. Ve yavaş yavaş videonun Alıntılarla Yaşıyorum VIP Premium özel Gold bölüm tarafına geçelim. Eğer ki Tezer Özlü'nün kitaplarını gerçekten sevmişseniz, bu kadında kendinize ait bulduğunuz şeyler varsa, kendi çocukluğunuz, kendi küçüklüğünüz, annenizle olan ilişkileriniz, etrafınıza olan bakış açınız bu kadınla bir şekilde benziyorsa bence Guguk Kuşu filmini izlemeye bir şans verebilirsiniz. Gerçekten benim de hayatımda düşüncelerimi böyle şekillendiren filmlerden bir tanesi olmuştu. Hem de Tezer Özlü'nün yediği elektroşokları da anlamak için aslında bu filmi izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bir zamanlar Tezer Özlü bildiğiniz hastanede yatıyordu ve psikolojik tedavi alıyordu. Bu elektroşoklar veriliyordu beynine falan. O yüzden Guguk Kuşu filminde de tam olarak böyle bir senaryo ile karşılaşacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Aynı zamanda ikinci bir film önerim de Andrei Tarkovski'nin Nostalgia filmi de yine Tezer Özlü'nün en sevdiği filmlerden biri olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yine Nostalgia filminde de Tarkovski'ye özgü olarak insanın varoluş sıkıntılarını, bu dünyadan gitmek isteyişini, farklı benlik durumlarında bulunuşunu ve bu dünyaya karşı haykırmak isteyişlerini görüyorsunuz aslında. İşte bu iki filmi izlerseniz de bence kendinize güzel bir Tezer Özlü içselleştirmesi yaparsınız diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoyu buraya kadar izleyip de beğeni butonuna tıklayanlar yoksa lütfen beğeni butonuna tıklarsanız beni sevindirirsiniz. Bu videoda Tezer Özlü'nün kitaplarını konuşmuş olduk sizlerle arkadaşlar. Bin Kitap'taki Distopik Okur hesabımda da ben Tezer Özlü'nün kitapları için çok güzel incelemeler paylaştım. Oradan da duygusal olarak benim bu kitapları okurken neler yaşadığımı okuyabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'da da Alıntılarla Yaşıyorum adıyla yine bu kitaplar hakkında çeşitli yorumlar yazmıştım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Umarım Tezer Özlü okursunuz. En azından şu iki kitabına şans verirseniz beni, bu gariban YouTuber'ınızı memnun edersiniz arkadaşlar. Seveceğinizi düşünüyorum. Kendinizden birkaç parça da olsa bulabileceğinize inancım tam olduğu için bunları söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.